Ey kapıları açan, sebepleri hazırlayan, kalpleri ve gözleri döndüren, yolunu şaşıranlara yol gösteren, yardım isteyenlere yardım eden Allah'ım. Allah deyip dosdoğru olanlar, şeytana ve taraflarına uymayanlar, Allah'tan ümit kesmeyenler, kendi nefislerine zulmetmeyenler ve ibadetlerini hakkıyla yapanlar kazançlı çıkacaklardır. Bizi kazançlı çıkanlardan eyle ya Rabbi. Ya Mevlam, yaptığımız hayırlı ve yararlı işlerimizi katında kabul eyle. Bizi yalnız senin buyruklarına uyan, inanan kullarından eyle. Tövbelerimizi ve dualarımızı katında kabul Müslüman kullarının duasına katarak kabul eyle. Müslümanlar arasındaki fitne ve fesatı kaldır Allah'ım. Müslüman kullarına birlik, beraberlik ve dirlik ihsan eyle Allah'ım. Amin.